3 kişi var. İşi yapma hızları 2, 3 ve 4 ile orantılı. Bitirme süreleri ise ne kadar hızlı çalışırsa o kadar kısa olacaktır. Yani hız ne kadar büyükse bitirme süresi o kadar az olur. Yani ters orantılı olur. Süre diyelim, bitirme süresi. 2 ile değil 1 bölü 2 ile, yine 1 bölü 3 ile ve 1 bölü 4 ile orantılıdır. Kesirlerle uğraşmamak için 2, 3 ve 4'ün ekoku olan 12 ile bunları çarparsak, 12 ile çarptığımızda hepsini 12 2'ye böldük 6, 3'e böldük 4, 4'e böldük 3. Yani 6K, 4K ve 3K alabiliriz bitirme sürelerini. Dolayısıyla 6K'da bitiren 1 saatte işin 1 bölü 6K'sını, benzer şekilde diğerleri de 1 saatte 3'ü beraber çalışıyor çünkü. 1 bölü 4K'sını ve 3. işin 1 bölü 3K'sını yapar. Bunlar beraber çalışıyorlar. 12 saatte bir işi bitiriyorlar. 12'yi dağıtırsak 12 bölü 6K, 2 bölü K, 12 bölü 4K, 3 bölü K ve 3K'ya bölersek 4 bölü K, payda K, hepsini toplayabiliriz. 9 bölü K eşittir 1 ise buradan K 9 bulunur. En hızlı olan tabii ki en kısa sürede bitiren 6K, 4K ve 3K sürede bitiriyorlar. En kısası 3K olduğu için 3 kere 9 27 saate en hızlısı bitirir. Oya'nın çalışma hızı İpek'in çalışma hızının 3 katı ise Oya İpek'ten 3 kat daha hızlı bitirir. Yani Oya bir işi x saatte bitiriyorsa İpek aynı işi 3x saatte bitiriyordur. Dolayısıyla 1 saatte Oya 1 bölü x iş yapar. İpek ise 1 bölü 3x iş yapar. Bu ikisinin beraber 1 saatte yaptığı 8 saat çalışıyorlar ve 32 parça iş bitiriyorlar. Denklemimiz bu. Buradan x'i bulabiliriz. 32'yi 8'e böldük. 4. Şunu 3 ile genişletirsek 3 bir daha 4 bölü 3x eşittir 4 elde ediyoruz. 4'leri sadeleştirdik. Buralarda 1 kaldı. Demek ki 3x 1 imiş. Şimdi İpek'i tek başına çalıştıracağız. İpek saatte 1 bölü 3x yapıyordu. 3x'i zaten 1 bulduk. Yani saatte 1 bölü 1 bir iş yapıyor. Dolayısıyla 10 parça iş yapmasını istiyoruz. Çarpı x eşittir 10. Buradan 10 parça işi 10 saatte yapacağını buluruz.
Eş güçteki 4 işçi işe başlıyor. Güçleri eşitmiş. Bir işçi X saatte işi bitiriyor ise bir işçi için birim, yani 1 saatte yaptığı iş 1 bölü x olacaktır. Şimdi 4 işçiyi başlatalım. Yani 1 bölü x'i 4 ile çarpıyorum. 1 saatte 4 bölü x iş yapıyorlar. İkinci saat bir işçi işi bırakıyor. Bu sefer 3 bölü x olacak yapılan iş. Üçüncü saat 2 işçiye düşüyor. Yapılan iş 2 bölü x olacak ve 3 saatte iş bitiyor. Eşittir bir iş olduğu için 1. Paydalar eşit. Payları toplayalım. 9 bölü x eşittir 1. Demek ki x eşittir 9. Yani bir işçi 9 saatte bu işi bitirebiliyor. 3 işçi bizim için önemli. Dolayısıyla 3 işçiyi çalıştırıyoruz. Saatte 3 bölü x yaparlar. Kaç saatte bitiriyorlar? Diyelim y saatte bitirsinler. Gerçi x'i de bulduk biz. X'i de yerine yazalım. 9 çarpı y eşittir bir iş olacak. Buradan y'nin 3 olduğu açık zaten. Demek ki 3 işçi baştan sona çalışsaydı bu işi 3 saatte bitirirdi. 3 işçi de aynı hızda yapsalardı bu durumda A eşit B eşit C olurdu. 3'ü beraber 4 günde yapıyorlar. O halde bir işçi 12 günde yapacaktır. Yani bunlar 12'ye eşit olacaktı. Ancak A küçük olduğu için yani 12'de eşitleniyorlar ama A daha küçük. Dolayısıyla A küçük 12 olmalıdır. Alabileceği en büyük tam sayı değeri 11. İşçilerden biri X günde bitiriyorsa diğeri ikinci işçi X artı 3 günde bitiriyor. Hızlı çalışan işçinin günlük kazancı diğerinden %25 fazlaymış. Yani yavaş olana 100K dersem günlük kazancına, diğeri %25 fazla hızlı çalışan 125K olur. Şimdi hızlı çalışan X günde bitiriyor, yavaş çalışan X artı 3 günde bitiriyor. Yani hızlı çalışan X çarpı 125K ücret alacak. Ve bu diğerinin aldığı ücrete eşit. X artı 3 çarpı 100K'ya eşit. K'lar gitti. 25 ile sadeleştirelim. Burada 4, burada 5 kaldı. Sol taraf 5x, sağ taraf 4x artı 12. Yani buradan x'i 12 bulduk. Tabi bu hızlı çalışan x 12 ise yavaş çalışan 3 fazla olduğu için 15 günde bitirir.